Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Arkadaşlar, bugün biliyorsunuz ki hatta dün daha doğrusu yazılım sektöründe büyük bir çakılış oldu. Ki bekliyorduk biliyorsunuz, videolarda söylüyordum ben size. Hafif kar alın, uzun vade bekletin. Bakın satın demiyorum. Uzun vade bekletebilirsiniz ama birazcık kar alın. Bu arada yazılım sektörü düştükçe aralarında üç adet hisse var. Gerçekten potansiyelli ama artık yazılım sektörü değil. Artık yazılım sektörü için almıyoruz arkadaşlar. Yeni bir sektör çıktı. Yazılımın alt dalı. Yapay zeka. Yapay zeka tüm dünyada biliyorsunuz ki şu an çok revaçta ve özellikle iki gündür de çok konuşuluyor. Yakında yeni trend yapay zeka trendi olacak. Bizim de para kazanmamızın sebebi aslında bu trendleri önceden bilmek. Artmadan almak, arttıktan sonra almak bize bir şey ifade etmiyor. Almasak ve takipte tutalım bu hisseleri. Yani artmaya başlayan tekrardan bunlara yapışalım. Şu anki artışları da bakın. Yazılım olarak artış farklı, yapay zeka olarak artış farklı. Özellikle Türkiye gibi ülkelerde bakın. Türkiye bir teknoloji ülkesi değil. Daha değil en azından. Yapay zeka, yazılım burada gelişmedi. Ama dünyadaki yazılım fiyatlarının artması Türkiye'de gelişmemiş bir sektörü bile üç dört kat arttırabiliyor. Bir de yapay zeka alanında bir gelişme gösterilirse hem Türkiye'de hem dünyada on katlar, on beş katlar, yirmi katlar hayal değil. Bunları size az sonra kanıtlarıyla sunacağım. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Her videoda biri size kanıtlarıyla sunmuyorsa onu dinlemeyin. Ben de dahil olmak üzere. Ben size tek tek kanıt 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 göstereceğim niye olduğunu. Şimdi yavaştan isterseniz haberlerimize geçelim. Sizden ricam videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Öncelikle iki haberimiz var arkadaşlar. Nvidia'nın C E O'su Jensen Huang'den uyarı. Kodlama öğrenmeyin. Bu aslında bakın. Dün yap, e, yazılım sektörünün düşüşünün aslında haberlerinden birinin bu olduğu konuşuluyor. Niye? Nvidia'nın C E O'su dedi ki artık kodlama gereksiz bir şey, öğrenmeyin ki sen biliyorsunuz kodlama da arkadaşlar bilişim yazılım sektörünün başlıca ana faktörü. Öğrenmeyin. Ne, niye öğrenmeyin dedi? Bu yapay zekanın mucizesi dedi. Ne yapay zekanın mucizesi? Artık programlama öğrenmeden programlama yapmak. Yapay zeka bizim yerimize bunları yapıyor dedi. Çoğu insan zannetti ki işte e, bu yüzden düştü. Tabii ki bunun da etkisi vardır sektörün düşüşünde, bir anda düşmesinde bilişim sektörünün. Ama bilişim sektörünün aslında biraz düşeceği vardı. Endekse düşmesiyle beraber de buradaki para çıkışı oldu. Ve şu var bakın. Bunun aslında etkisi var belli oranda. Nasıl etkisi var? Ee, biliyorsunuz ki tüm sektör aslında yabancılara ait. Bizim bilişim sektörünü yükselten şey yerli yatırımcı değil. Evet, yerli sonradan girdi ama çok geç kaldı. İlk başta girenler aslında yabancı yatırımcıydı. Yabancı yatırımcı sektörü yükseltti ve bu haber global haber.
Bu haberin gelmesiyle yani sektörden çok direkt para çıkışı oldu hisselerden. Dediler ki global etkisiyle Türkiye'den para çıkışı yaptılar. Bu sektör bizim için yeter dediler şimdilik. İlerleyen günlerde artabilir mi? Tabii ki artabilir. Daha ilerisi için güzel sektör. Minik bir para çıkışı olması bence gayet makul. İlerleyen günlerde tekrardan artış başlarsa o hisselerde de kalabilirsiniz. Onun dışında bir haber daha var bakın. Bu haber yazılımdan çıkış değil. Bu haber arkadaşlar aslında yine yapay zeka bakın. Yapay zekaya artı bir, yapay zekaya artı iki. Apple'ın elektrikli sürücüsü otomobil projesi iptal edildi. E bize ne? Bu e, bir batarya sektörü için, enerji sektörü için olumsuz. Peki bizimle ne alakası var arkadaşlar? Bizimle alakası şu. Project Titan, Apple'ın Titan projesi iptal edildikten sonra Apple iki bin kişi çalışıyormuş bakın projede. Bunları arkadaşlar Project Titan projesinin çalışanlarını, iki bin çalışanını yapay zeka birimine kaydıracak Apple. iki bin kişi yapay zekaya kaydırılıyorsa bakın. Birçok alan var Apple'ın çalışma alanlarında işte. Donanım tarafı var, bilişim tarafı var, yazılım tarafı var. E, onlarca taraf varken iki bin kişiyi yapay zeka birimine kaydırıyor. Bu da bizim için arkadaşlar aslında artık önemin yapay zeka tarafına verildiğini gösteriyor. Bu da sektör için çok pozitif bir durum. Peki bizim şimdi hisselerimize sizlerle izniniz varsa tek tek geçeceğiz. Sadece öncesinde Nvidia'nın size grafiğini göstermek istiyorum. Bakın. Nvidia gibi dünyanın en büyük şirketlerinden biri. Değeri bizim için iki trilyon dolar. bir trilyon dokuz yüz kırk milyar dolar aslında tam olarak. Yani neredeyse toplam BIST yüzün değerinden daha fazla. BIST yüzün değerine yakın veya daha fazla oranlarda işte bir değere sahip şirket. Koskoca tüm BIST yüz kadar. Veya belki tüm Borsa İstanbul kadar değere sahip neredeyse. Tüm Türkiye'deki hisseler bu kadar ediyor yani değeri. O kadar büyük bir şirket. Buna rağmen hisse elli beş günde yüzde altmış beş yükselebiliyor. Hatta minik bir düşüş olmuş bakın şurada. Ee, yüzde altmış iki yükselebiliyor elli altı günde. Böyle büyük bir etken aslında bu. Yani şaşırmayın bu kadar yükselmesine. Mesela beş yüz on bir günde hisse beş katına çıkmış. Yani böyle büyük bir şirket, yani dünyanın en büyük şirketlerinden biri, ağır bir şirket beş yüz on bir günde bir buçuk yıl bile olmadan sadece altı katına, yüzde beş yüz on yedilik bir artış olmuş, altı katından fazla fiyata çıkmış. Geçmişe çok daha ucuz tabii, bunları zaten biliyorsunuz. Yani bu şirket bu kadar artabiliyorsa bizim şirketlerimiz de on beş kat, yirmi kat, yüz kat, iki yüz kat, belki bin kat artabilir. Türkiye gerçekten bir yazılım ülkesi olduğunda ki zaman çünkü bunlar arttı bakın. Gösteriyoruz burada beş dolarmış. iki bin on beşten bir yana yüz elli kat artmış bakın bu hisse. yüz elli kat. Dolar bazında. Bir de bunu dolar ekleyince işte iki bin beş yüz kat, üç bin kat, dört bin kat diye gidiyor artışlar. Yabancı tarafta olduysa biz de olmaz demeyin. E tabii ki bunlar kadar büyüyecek bir Türk şirketimiz yok. Ama önemli olan fiyat değil. Önemli olan artış oranı. Oransal olarak artış görülebildiğini bize kanıtladı. Şimdi kanıtları size hangi hisseler var söyleyeceğim.
İlk hissemiz arkadaşlar. Bakın burada haberimiz var. Hangi hissenin haberi? Burada V B T yazılımın haberi. Ne diyor burada? Bilişim beş yüz araştırmasına göre Türkiye'de son üç yılın en hızlı büyüyen şirketi olarak kategori, kategori birincisi seçilen V B T yazılım, şirket satın alma ve iştirak etme yoluyla büyüme stratejisi çerçevesinde İstanbul'da büyüyor arkadaşlar. Yapay zeka ile izleme ve veri merkezi otomasyon çözümleri sunan T S S X Bilişim ve Danışmanlık A Ş'nin yüzde otuz payını almak üzere görüşmelere başladı. Bu Ağustos'tan haber. Yani V B T yazılım gözünü yapay zekaya takmış. Bunu burada görebiliyoruz. Yapay zeka alanında bir hisse almak istiyor kendi bünyesine. Yapay zeka alanına girmek istiyor. Bu da aslında bunun ilk çalışması. E diyeceksin şimdi dört beş ay geçmiş almadım arkadaşlar. Bu bir oyun değil. Şirket dünyasında, piyasalarda öyle her şey hızlı olmuyor. Çocuk gibi ben bunu istiyorum alayım değil. Bunun çalışmaları var. Finans takibi var. Bilanço takibi var. Avukat işleri var. Bütçe planlaması var. Var oğlu var. Belki bazen iki üç yıl bile sürebiliyor şirketlerin alınması ve projeler. Ki az sonra bunun bilançosuna bakacağız. Diğer hissemiz arkadaşlar M I A Teknoloji. Bakın M I A Teknoloji arkadaşlar Bilişim beş yüzde en iyilerden diye bir şey paylaştı. Yine bu da bakın burada on Ağustos iki bin yirmi üçte bir projeydi arkadaşlar. Tabi bunda birçok projesi var burada M I A Teknoloji'nin. Metaverse var, Bilişim beş yüzdeki daha binlerce projesi var. Bakın burada lojistik alanı var, sağlık alanı var, birçok projesi var. Kendisi Bilişim beş yüz Plus yapay zeka alanında dört, dördüncü sırayı aldı arkadaşlar bakın. Bilişim beş yüz şirketler arasında muazzam başarı, Bilişim beş yüz Plus'ta yapay zeka alanında dördüncü oldu. İnsan lojistikte bir, sağlıkta iki oldu. Bakın Ankara merkezli firmalar arasında dokuzuncu sıraya yükselirken geniş kapsamlı Bilişim beş yüz ilk beş şirket listesinde altmışıncı sıraya yükselmenin gururunu yaşıyoruz gibi bir arkadaş açıklaması var. Bu da bizim için M I A Teknoloji'nin gelecekte yapay zeka alanında yine muazzam şey olduğunu gösteriyor. E diyeceksin ki sen yapay zeka alanında dördüncü, e, M I A Teknoloji çok büyük. Ya baktığımızda şöyle sektörler tarafında e, bilişim yazılımında piyasaya bakalım. Bakın burada en büyük üçüncü şirket ama yapay zeka alanında dördüncü. Bunlar daha mı iyi? Hayır arkadaşlar. Her şirket biliyorsunuz ki borsaya açık değil. Hatta yapay zeka alanındaki en büyük şirket borsadaki M I A Teknoloji'dir. Ama o diğer şirketler yapay zeka alanındaki borsaya açık olmadığı için bizi pek fazla ilgilendirmiyor. Son şirketimiz ise arkadaşlar buradaki Art Grup Bilişim. Kendisini biliyorsunuz, daha önce videosunu çektim. Blockchain, Web üç, Metaverse ve yapay zeka teknolojilerine çalışacak Argador adında arkadaşlar bir şirketi var. Gelecekte bu şirket çok daha büyüyecektir. Ar Ge projelerini çalıştırıyor. Bu önümüzdeki dönemlerde çok daha büyük işler yapacağını ben düşünüyorum bakın. Argador ayrıca büyük veri analitiği, veri analitiği, makine öğrenme, derin öğrenme, yapay zeka konularında ve yapay zeka çözümlerinde projeler arkadaşlar oluşturuyor. Demişler ki oluşturuyor. Yani yeni başladılar çalışmaya.
Bu anda da gelişmelere açık ve yükselmeye devam ediyor diyebiliriz. Sana Art Grup Bilişim'in gayet iyi bilançosu var. Öz sermayesi çok iyi ki yani P D D D'si makul bir öz sermayeye göre. Dönen duran varlığı iyi, net dönem kar artışı iyi. Buradaki marj artışları kabul edilebilecek değerlerde. Miatek tarafında tabii ki yine hızlı bir artış var. P D D D'si çok yüksek. Bunun sebebi aslında yüksek piyasa değeri. Ama buna rağmen borçlanması az, dönen duran varlığı iyi, net dönem karı sağlam şirket. V B T tarafında yine çok az borçlanması var. Ne finansal borcu fazla ne net borcu var artılarda. Dönen duran fazla varlığı fazla, öz sermayesi iyi bir şirket, piyasaya da makul. Özellikle son dönemdeki P D D D artışının sebebi aslında yüksek piyasa değeri. Bu şirketin P D D D'sini gayet fazla yükseltti. Bu da bizim için bir sıkıntı çıkarıyor aslında. Yoksa dedim çok daha ucuz P D D'ye sahip olabilirdi. Son dönemdeki yükselişler şirketi biraz daha pahalılaştırdı. Ama hala yüksek potansiyele sahip. Ayrıca hemen bu hissenin grafiğine bakacağız. Tabii ki şu an düşüş içerisindeler. Bakın tekrar diyorum. Özellikle bu yabancı çıkışla beraber düşerlerse daha fazla giden videonu çekeceğim. Bu hisseleri daha sonrasında alabilirsiniz. Yani mesela V B T tarafı için alım seviyesi otuz iki T L civarı, muazzam alım seviyesi. Düşer mi? Daha şu an o sinyali vermedi. Ama düşmesi durumundaki ilk desteğimiz biliyorsunuz ki buradaki otuz sekiz bölgesi. Yarın bir gün otuz ikiye düşse bu hisse için büyük alım noktası. Bu arada otuz sekiz de güzel bir nokta ama asıl alım noktası otuz iki T L seviyesi. Yoksa otuz sekize de hayır demem. Çünkü bakın R S I seviyesi çok iyi düştü. Hissemiz gayet makul fiyatlara doğru iniyor. Sen fazla yükselen bir yazılım hissesiydi. Miatek arkadaşlar yine çok hızlı yükselen bir hisse aralarında ki yüksek piyasa değerine sahip olduğu için de çokça ilgi çekiyor. Bunun düşmesinden lazımdı, biliyorsunuz ki çok hızlı yükseldi. Bollinger Band tarafında satış sinyali geliyordu. Yarın bu hissenin pozitif olması lazım. Bakın Kaufman'ın altına inmemesi lazım. O takdirde pozitif sinyal devam edecektir. Artış devam edecektir. Alım bölgesi ise buradaki altmış bir ve altmış dört arası bizim için makul nokta. Asıl alım seviyesi ise elli beş noktası. Tekrardan buradaki otuz altı otuz yedi seviyesine etmeye gerek yok. Çünkü Mia Teknoloji iki ay içerisinde büyük bir yol aldı. Bakın gösteriyoruz burada. Bir sürü işe aldı. NATO, tar-, NATO tarafında projeleri var. Yapay zeka projeleri derken birçok projesini aldığı için artık arkadaşlar bakın buradaki sağlık alanındaki yatırımları, sağlık alanındaki satışlara beraber, para girişleriyle beraber de kendisi muazzam şekilde oldu. Son olarak Ardiz'e bakalım. Yine Art Grup Bilişim'de son dönemde sabit bir hisse düştü ki yani düşmesi lazım zaten. Bu düşüyorsunuz burada. Bakın Kaufman'ı sert kırdı. Tekrardan Kaufman hareketli ortalaması üzerine geldiğinde bizim için pozitif sinyal gösterebilir. Ama uzun vade için sert bir R S I kırılışı var. Ben bunu aslında pozitif olarak yorumluyorum. Uzun vade toparlanma için tekrar toparlandığında bu hisse daha sert bir yükseliş yapacaktır. Bu arada bu madde diğer üç hisse için de geçerli. Diğer iki hisse için de geçerli. Bu hisseler o kadar güzel R S I düşüşleri yaptılar ki, o kadar güzel düşüşler yaptılar ki tekrar yükselmeye kalktıklarında daha sert bir şekilde yükselebilirler. Ki aslında yirmi dokuz Şubat tam izleme tarihi.
Bugünkü hareketlerine göre biz Art Grup veya diğer yazılım hisselerinin yönünü yeniden belirleyebileceğiz. Çünkü ben şu an bunu gece çekiyorum. Saat iki buçukta çekiyorum. Bir günlük veriyle hisselerin aşağı mı yukarı mı yönde gideceğini tahmin etmek çok zor ki edemezsiniz de. Çünkü satış yönünde düştüğü için bir iki günlük daha veri olması lazım. Bir iki günlük daha bizim bu projeleri izlememiz lazım. Umarım benim ne demek istediğimi anlayabilmişsinizdir. Uzun vadede hiçbir sıkıntımız yok. Kısa vadede ise izleme alanındayız. Benim diyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi sizden ricam videoları beğenmeniz, yorum yapmanız ve kanala abone olmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı günler dilerim.